Bardak şöyle bardak bitirip güzel
Bazen de Atatürkler.
Çekiyorum, beni mi çekiyorsun?
Evet.
Çek.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Alo merhaba.
19 Mayıs vlog çekiyoruz. İzlediğim o vlogda varım ya, şu an kendimi çok ünlü hissettim. Vlogumuzda çok kişi var. Bugün 19 Mayıs için Ceylin var, Defne var. Biz Zeybek oynuyoruz bu arada. Bu benim YouTube hesabım. Satı kadın, neydi?
Macit.
Macit'imiz var.
Antep
Saz çalan adam var. Valsçılar var.
Şu Antep
Atatürk var. Atatürk nerede? Atatürk işte buradaymış Atatürk de, tamam.
Burada burada. Burada burada burada. Burada ne bak. Burada var.
Sonra şey var, Zeybek. Falan filan. Biz birazdan çıkacağız bu arada. Ceylin şiir okuyacak. Valsçılar var, bakın valsçı kızlarımız. Valsçı kızlarımızın eşleri.
Neyse ezan okunuyor.
Birazdan çıkacağız bu arada.
Öyle çıktı o. İşte şiir okuyacak ya.
Görüyorsunuz. Son provalar var, görüyorsunuz gördüğünüz üzere yani.
Görüyorsunuz. Anlatmaya hiç gerek yok. Görüyorsunuz.
11 ATT bu videoyu gör. Aa, içeride sesler geliyor. Satı kadın, Zeybek, şarkı, biz.
Biz adı geçenlerin pek çoğuyla rakip bile değiliz.
Ve ben.
Bir tane çek ya, oraya bakayım çek ya.
Okula yardımsal. Çıkacaklar birazdan. Çok heyecanlıyım, bize çıkacak. Çıkıyorlar. Çıkıyorlar. Kalbim küt küt atıyor şu an. Biz ne zaman çıkacağız? Bitmeye yakın mı? Hoca söyler.
Budur arkadaşlar, budur.
Bunu kim yaptı dedi.
Alperen beni izlemeye gelmiş.
Ben de korku ve heyecanla bir adım
Şimdi zeybekimiz bitti. Biz şimdi şey yapacağız.
Ben çektim.
Gençliğin ataya cevabı.
Messi derin düşüncelere dalmış gibi.
Sen biliyorsun benim bunlara zaafım var.